Bu cümleyle ilgili anlatım bozukluklarında tek bir cümle olabildiği gibi birden fazla cümle içerisinde de bu bozuklukları e, arayabiliriz. Şimdi ilk olarak yüklemle ilgili, yani o cümlede yüklemin eksikliği veya yanlış kullanılması ile ilgili anlatım bozukluklarına bir bakalım. Şimdi arkadaşlar birbirine bağlanmış ya da sıralı cümlelerde, yani bağlı veya sıralı cümle neydi? Hemen hatırlayalım. İki ayrı yüklemli cümlelerin e, virgülle veya noktalı virgülle veya bağlaçlarla sıralandığı cümlelerdi arkadaşlar. Bu cümlelerin e, dediğim gibi farklı farklı yüklemleri var. Bu yüklemler ortak da kullanılabilir. İki ayrı cümlede yüklem tek bir yüklem de olabilir. Ama e, genellikle arkadaşlar bu yüklemler ayrı ayrı kullanılır. Şimdi bu yüklemlerin de e, uyumsuzluğu veya aldığı ek eylemlerin eksikliği, birinci cümledeki ek eylem eksikliği anlatım bozukluğuna neden olur. Mesela sinemada gazoz ve çekirdek yemek yasaktır. Şimdi burada e, aslında iki ayrı cümle yok. E, sinemada gazoz ve çekirdek yemek yasaktır. Yasaktır yüklem, tamam, ama burada bir fiilimsi eksikliği var arkadaşlar. E, buradaki eksiklik şundan kaynaklanıyor. Şimdi tamam, çekirdek yenir ama gazoz yenir mi? Burada gazoz ve çekirdek e, aynı şekilde yemek fiilimsisine bağlandığı için burada bir eksiklik meydana gelmiş arkadaşlar. Burada ne dememiz gerekiyordu? Gazoz içmek e, ve çekirdek yemek yasaktır demem gerekiyordu. Ha, bunu fiilimsi eksikliği olarak da e, sorabilirler. Yüklemle ilgili bir bozukluk olarak da sorabilirler arkadaşlar. Özne ile ilgili anlatım bozukluklarına bakalım. Yine öznenin eksik kullanılması, yanlış kullanılması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ee, onda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın, birbirine bağlanmış ya da sıralanmış cümlelerde yine cümlelerden birindeki özne eksikliği ya da öznenin gereksiz kullanımı anlatım bozukluğuna yol açar. Sınıftakilerin hiçbiri eve gitmek istemiyor. Şimdi tamam. Burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın bu ilk cümle. Ee, kim gitmek istemiyor? Sınıftakilerin hiçbiri. Sıkıntı yok. Aşağıdaki cümleye geliyorum. Yani ikinci cümleye, sıralı cümle çünkü devam ediyor. Sürekli soru çözüyor. Şimdi sürekli soru çözen kim? Sınıftakilerin hiçbiri. Oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Ama burada cümleler tek bir özneye bağlanmış. O da sınıftakilerin hiçbir öznesi. Ama bu özne birinci cümleye uyuyor. Ama ikinci cümleye uymuyor. Çünkü e, özneler arasında olumluluk ve olumsuzluk açısından da bir uyum olmalı. Şimdi kısaca değinim buna. E, hiçbiri e, gibi olumsuz e, özellik taşıyan özneler olumsuz cümlelerde bulunur. Ama şu şekilde çözüyordu gibi olumlu yükleme sahip e, cümlelerde ise olumlu özelliğe sahip özne olmalı. Olumlu özelliğe sahip özneden kastım şu arkadaşlar. Mesela herkes. E, Bu olumlu özelliğe sahiptir. Ama hiçbiri dediğimizde olumsuz özelliğe sahip bir öznedir ve olumsuz cümlede bulunur. O zaman şuraya ne demem gerekiyordu? Herkes, sınıftakilerin hiçbiri eve gitmek istemiyor. Herkes sürekli soru çözüyor veya hepsi e, sürekli soru çözüyor demem e, cümleyi düzeltecektir. Evet. Şimdi az önce aslında bahsettiğim e, olay bir özne yüklem uyumuyla alakalı bir durumda arkadaşlar. Çünkü cümlede kullanılan özne ile yüklem birbirine uyumlu olmalıdır. Eğer bu özne ile yüklem arasında bir uyumsuzluk varsa burada mutlaka anlatım bozukluğu olur. Şimdi e, bunlar çeşitli yönden uyum uyumsuzluk aranabilir arkadaşlar. Mesela bu nedir? Kişi uyumu ayrı bir uyumdur özne yüklem uyumunda. Tekillik çoğulluk açısından uyum sağlanmalıdır. E, çatı uyumu önemlidir arkadaşlar. Olumluluk olumsuzluk ki az önce bahsettiğim olay bu olmalıdır. Bunlar çeşitli yönden özne ile yüklem uyum sağlamak zorundadır. Hani tek bir çeşit olumluluk olumsuzluk değil, birçok yön var. Şimdi onlara bakacağız arkadaşlar. Evet, önemli bir husus bu özne yüklem uyumu. Ee, genellikle de karşımıza çıkıyor, çık- çıkar da arkadaşlar. Çıkabilecek e, böyle anlatım bozukluğunun ince noktalarından bir tanesidir. E, şimdi arkadaşlar kişi uyumuyla başlayalım. Kişi uyumu dediğimizde şimdi özne ve yüklem arkadaşlar. Şimdi yüklemde bulunan ekler bazı kişilere aittir. Şimdi ben yüklemde birinci tekil kişi eki kullandıysam özneyi de o zaman birinci tekil kişiye göre kullanmam gerekecek. Mevzu basitçe bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda ben diye başlayan bir özne varsa yüklem konuştum olur. Ben konuştum olur mu arkadaşlar? Yani şunla şunu ben konuştum şeklinde bir cümle kuramayız, değil mi? Bu en basitinden artık yani sıkıntı yoktur bu tekli durumlarda. Bu şekilde olmalı. Mesela sen konuştum olur mu? Olmaz. Şimdi birinci e, tekil bizim kişi ekimiz şurada gördüğünüz gibi M. Ben konuştum. Birinci tekile göre o zaman ben bir zamir getireceğim. E, o zaman tekil zamirimiz nedir? Birinci bendir. Ben özneyi de o şekilde yapmak zorundayım. Eğer ikinci tekil kişi ekini getirdiysem yükleme, öznem de ikinci tekil kişi zamirine göre olacaktır arkadaşlar. Bu diğerleri de içinde geçerli. O konuştu. Bakın üçüncü tekil zaten kişi eki yok. Kişi eki olmayan üçüncü tekildir. Biz konuştuk, siz konuştunuz ve onlar konuştular şeklinde eğer cümlem varsa burada bir sıkıntı yok demektir.
Evet. Cümlede özne tek ise ya da aynı tür kişili ise kişi uyumunda bir sorun çıkmıyor arkadaşlar. Az önce dediğim gibi genelde tekse sıkıntı yok. Bakın sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Sen güzelsin. Oluyor. Sıkıntı yok. Ee, gördüğünüz gibi ikinci tekile göre çekimlenmiş. Şimdi özne çoğalırsa ne yapacağız? Özne çoğaldı. Yani ben, sen, o değil de ben ve o oldu. Veya sen ve o oldu. Yani iki tane özne olduğunda iş biraz karışıyor. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar özne tekil ya da çoğul birinci ve ikinci kişilerden oluşuyorsa yüklem çoğul birinci kişi olacak. Şimdi nasıl oluyor bu iş? Ben ve sen. Bakın ben birinci tekil, e sen ikinci tekil. Yani birinci ve ikinci kişiden oluşuyorsa yüklemi neye göre yapıyorum? Ben ve sen biliriz. Yani biz biliriz. Birinci çoğul. Çünkü iki kişi olduk, artık çoğullaştık. Değil mi? Yüklemin çoğul olacağı kesin. Ama hangi çoğul oluyormuş arkadaşlar? İşin içinde ben varsam her zaman bana göre gidiyorum. Ben ve sen biliriz. Evet. Özne tekil ya da çoğul birinci ve üçüncü kişi ise bakın arkadaşlar. Ee, yine birinci kişi var. Yine üçüncü kişi var. Az önce birinci ve ikinci kişiydi. Şimdi bir ve üçüncü kişi oluşuyorsa yüklem yine bakın ne oldu? Çoğul birinci kişi. Yani işin içinde ben varsa bencilim arkadaşlar. Yüklemi de ben diyorum. Ben, ben, ben. Evet, Esra, biz ve tüm ikinci katta çalışanlar hiçbir şey duymadık. Kim duymamış? Biz duymamışız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklem bize göre. Yani ben varım ve onlar var. Öznede ben veya biz veya onlar. Ne oldu arkadaşlar yüklem yine? Bize göre çekimlendi. Yani birinciye göre çekimlendi. Evet. Özne tekil ya da çoğul ikinci kişi. Artık işin içinde ikinci kişi ve üçüncü kişi var. O zaman kim alıyormuş e, arkadaşlar maçı bakalım. Yüklem ikinci kişiye göre oluyor. Sen ve arkadaşın, yani sen ve o evde biz dönene kadar bekleyeceksiniz. Kim bekliyormuş arkadaşlar? Siz bekliyor musunuz? İşte şimdi ikinci kişiye göre çekimlendi. İşin içinde ben varsam veya biz varsak bana göre çekimliyorum. Gördüğünüz gibi sen ve bir başkası varsa, sen ve o diyorsam ikinciye göre çekimliyoruz arkadaşlar. Evet, yani şöyle deseydim, sen ve arkadaşın evde biz dönene kadar bekleyecekler deseydim, yani üçüncü kişiye göre çekimleseydim hata olacaktı. İkinci kişiye göre çekimledim. Evet, saygı, alçak gönüllülük göstermek amacıyla tekil kişi yerine çoğul kişi kullanabiliriz arkadaşlar. Bu da ayrı bir durum. Yani bu ikili durumlarda değil de aslında tek bir kişiden bahsediyorum ben. Mesela konuyu bir de E, sen anlatacaksın demiyorum da karşımda bir büyük var veya yeni tanıştım. Yani kibarlık, saygı anlamıyla siz diyorum. Aslında karşımda çoğul yok. Bir kişi var. E, bunu günlük hayatta zaten kullanıyoruz değil mi? İş yerimizde, e, iş arkadaşlarımızda samimiyet boyutuna göre e, siz diye kullanıyoruz. Aslında siz çoğul kişiler için kullanılır. Ama bu saygı anlamında siz kullanılabiliyor. Böyle durumlarda da arkadaşlar yüklemi karşıdaki tek bir kişi bile olsa çoğula göre çekimleyebiliriz. Bakın konuyu bir de siz anlatacaksınız diyoruz. Aslında karşımızda bir kişi var ama bu yanlış bir durum değil. Müdür beyler henüz gelmediler. Şimdi müdür bey dediğimiz bir kişi arkadaşlar. Ama biz, biz burada sanki çoğulmuş gibi gördüğünüz gibi yüklemi çoğullaştırmışız. Bu da eğer işin içinde saygı durumu varsa bir anlatım bozukluğu olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim tekillik çoğulluk yönünden uyum nasıl olacak ona bakalım. Arkadaşlar şimdi özne tekilse genellikle yüklem de tekil olur. Özne çoğulsa yüklem de çoğul olur aslında. Ama arkadaşlar bu çeşitli durumlara göre değişebilir. Mesela hayvan, bitki, nesne adları çoğul özne olduğunda yüklem tekil oluyor arkadaşlar. Yani işin içinde yani sadece cansızlar demiyorum ama insan dışındaki varlıklar, insan dışındaki ne olursa olsun, özne olursa arkadaşlar, öznem onlardan oluşursa yüklemim her zaman tekil oluyor. Yani özne çoğul da olsa fark etmez, özne tekil de olsa fark etmez. Öznede insan yoksa yüklemimi tekil yapacağım. Issız sokaklar insanı ürkütüyordu. Şimdi ıssız sokaklar özne burada. Gördüğünüz gibi de çoğul bir özne. Ama yüklemi şöyle yapsaydım, ıssız sokaklar insanı ürkütüyorlardı dersem arkadaşlar burası yanlış olurdu. Bakın ben burada ne yapmışım? Tekil kullanmışım. Doğrusunu yapmışım. Kargalar Söğüt Dağı'na yuva yapmışlar deseydik, çoğullaştırsaydık yanlıştı. Arkadaşlar karga insan dışındaki bir varlıktır ve özne olduğunda yüklem tekil olur. Sarmaşıklar balkonu tüpü, tümüyle kaplamıştı. Sarmaşık yine insan dışındaki bir varlıktır. Kaplamıştı. Tekil kullanılmıştır yüklem. Evet, bunlar doğrudur. Şimdi tekrar şu konuyu söyleyeyim arkadaşlar. Canlı veya cansız diye biz bu durumu ayırmıyoruz. İnsan ve dışındakiler diye ayırıyoruz. İşin içinde insan varsa e, yüklemde biraz serbestlik var. E, ama işin içinden insan çıktığında insan dışındaki her şey canlı veya cansız fark etmez. Özne olduğunda arkadaşlar yüklemim tekil oluyor. Evet, organ adları çoğul özne olduğunda E, tabii doğal olarak yani genellememize uyuyor. İnsan dışındaki bir şey yüklem tekil oluyor. Çocuğun elleri heyecandan tir tir titriyordu dedik. Şimdi titriyorlardı deseydim yanlış ama tekil kullanmam doğru. Simsiyah saçları şimdi darmadağınıktılar. Ya zaten saç kelimesi çok kafa karıştıran bir şey değil. E, saçlarım dağılmışlar diye günlük hayatta da kullanılmadığı için karıştırılmıyor. Ya bunu hepsine uygulayabiliriz. Yani insan dışındaki varlıklar yüklem tekil olur. İnsan dışındaki varlıkların özne olduğu durumda. Gözleri bir noktaya öylece asılı kaldı. Bakın tekil kullanılmış. Doğru. Kaldılar deseydim yanlış olurdu. Evet, özne soyut, çoğul bir isim ya da çoğul fiilimsilerden oluşuyorsa yüklem tekil olur. Sokaktaki konuşmalar nihayet sona ermişti. Burada yine konuşmalar bir fiilimsidir. Ee, sona ermiştiler e, ve ermişlerdi diyemiyoruz arkadaşlar. Zaten kulağımızda biraz tırmalıyor. E, olmadığını görüyoruz. Tutkular hiçbir zaman insanı esir etmemeli. Burada da tutku soyut isimdir ve soyut isim özne olmuştur. Gördüğünüz gibi yüklem tekildir. Yine bakın bir özellik daha vermeme rağmen tek bir özelliğe geliyorum. İnsan dışındaysa özne yüklem tekil oldu. Evet, topluluk adlarına gelelim arkadaşlar. Şimdi topluluk adlarında biliyorsunuz yani insanı kasteden topluluklar da olabilir. Mesela halk. Burada insan kasıtlı bir topluluk isimdir. Ama baktığınızda e, yüklem ne oluyor arkadaşlar? Tekil olmuş oluyor. Halk olan bitene pek anlam verememişti. Verememiştiler olmuyor. Gördüğünüz gibi tekil oluyor. E, yani birden çok kişiyi kastediyor, insanı kastediyor diye bir durum söz konusu değil. Onu açık açık belirtmesi lazım insanlar diye. Mesela insanlar olan bitene pek anlam verememişti veya verememiştiler diyebilirim. İnsanlar diye kullansaydım. Ama ben burada topluluk olarak kullanmayı tercih etmişim. O zaman yüklem tekil olacak. Sürüler yemyeşil yamaçlara dağılmıştı. Dağılmıştılar derseniz hata edersiniz. Evet, yanlış olur. Topluluk e, özne olduğunda da yüklem tekil oluyormuş. Evet. Şimdi sayısal çokluk bildiren sıfatlar. Yani iki, üç, beş, on, yüz, bin gibi arkadaşlar sayısal, sayı bildiren sıfatlar. Zamirler özne olduğunda, çoğul özne olduğunda yüklem yine tekil oluyor arkadaşlar. Bakın orada aklıma üç şey birden geldiler. üç tane ya geldiler olmuyor. Sayı çoğaldı ama sayı bildiren bir kelime varsa öznede yüklem tekil oldu.
Birçoğu, yani birden çok kişiden bahsediyorum. Bu kitaptaki soruları çözemezler olmaz. Birden fazla kişiyi kasteden yine zamir de özne ise yüklem tekil oldu. Genel kurula kırk kişi ancak gelebildiler olmuyor arkadaşlar. İnsan da olsa bakın sayı belirttiysem yüklemim tekil olacak arkadaşlar. Ben orada sayıyı belirttiysem artık yüklemdeki çoğul ekimi aldım demektir. Bitti. Oradaki hakkımı kullandım. Evet, insanlar çoğul özne olarak kullanıldığında e, yüklem tekilde çoğul da olabilir. İnsanlar arkadaşlar. Mesela grevdeki işçi. Bunlar insan. Grevdeki işçiler dedim. Çoğulunu kullandım. İsteklerini dile getirdi dersem de doğru olur arkadaşlar. Getirdiler dersem de doğru olur. Sıkıntı yok. Burada eğer insan varsa ve yani insanın da sayı olarak bir, üç, dört, beş diye bildirilmediyse, yani çokluk bildiren bir sayısı yoksa, bir sayı bildiren bir sıfatla nitelenmediyse veya zamir değilse sayı bildiren, burada yüklemimi çoğul yapmam sıkıntı yaratmıyor. Burada da gördüğünüz gibi işçiler getirdi de diyebilirsiniz, getirdiler de diyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, gelelim özne yüklemin çatıyla ilgili uyumuna. Ee, şimdi arkadaşlar çatı konusunu işledik. Çatı konusunu biliyoruz. Cepte kabul ediyoruz ki anlatım bozukluğunda biliyorsunuz cepte kabul etmek zorundayız. Biz cümlenin ögelerini bilmek zorundayız. Ee, yani fiilimsiyi bilmeliyiz. Ee, ne bileyim çatıyı bilmeliyiz. Ee, biz dil bilgisi konularına hakim olmalıyız ki e, özellikle dil bilgisiyle ilgili anlatım bozukluklarını rahat yapabilmeliyiz. Eğer o konulara hakim değilsek zaten anlatım bozukluklarında bir şekilde tıkanırız arkadaşlar. Ben de şimdi çatı konusunu cepte kabul ediyorum. Ufacık bir e, anlatım yapacağım bununla ilgili. Bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Şimdi burada genellikle çatı uyumunda etkenlik ve edilgenlik uyumu aranır. Yani aslında o nesneye göre geçişli geçişsizden ziyade etkenlik ve edilgenlikte uyum aranır. Şimdi etkenlikte arkadaşlar çatı eki olan L ve N yüklemde kullanılmıyor. Edilgende ise edilgen çatılı bir fiil elde edebilmem için ise yükleme L ve N yapım ekini getirmem gerekiyor. Şimdi sardım etken çatılı bir fiildir. Sarıldı edilgen çatılıdır arkadaşlar. Çünkü bakın geldi L eki geldi. Şimdi sardımla sarıldığı aynı cümlede kullanırsam burada bir çatı uyumsuzluğu olur. Ya iki yüklemi de etken kullanacağım arkadaşlar. Ya iki yüklemi de ya da fiili de edilgen kullanacağım. Bu uyum böyle sağlanır cümlelerde. Eğer bir etken bir edilgen kullanırsanız uyumsuzluk olur. Mesela Çocuk önce ailesi tarafından yetişir. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığınızda e, burada iki tane cümle yok. Burada tek cümle var. Buradaki sıkıntı şu. Burada bir örtülü özne kullanılmış. Şimdi örtülü özne arkadaşlar edilgen çatıda bulunur. Çocuk ailesi tarafından yetişir. Ee, şimdi yetişir yüklem. Kim yetişir? Çocuk. E, tamam, özne, gerçek özne, sıkıntı yok. Peki ben burada cümlede bir tüyo vermişim arkadaşlar. Ailesi tarafından demişim. Aslında o çocuk öznesinin sözde özne olması gerektiğini söylemişim. Çünkü şunu söyleyeyim, hem de çatı konusuna yarasın bu söylediğim sizin için. Eğer bir cümlede örtülü özne varsa, ki örtülü özne genellikle ailesi tarafından ve ailesince, ailelerce gibi kalıplaşmış şekilde yapılır arkadaşlar. Bu varsa özne her zaman sözde öznedir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Sözde özne ve örtülü özne varsa da zaten orada edilgen çatılı fiil olmak zorundadır. Bakın ben bu cümleyi şöyle düzeltiyorum. Çocuk önce ailesi tarafından yetiştirilir diyorum. Cümledeki bozukluk gidiyor. Yetiştirilir dersem, yani şuradaki yüklemi değiştirirsem şuradaki öznem de mecburen sözde özne olur. Sözde özne neydi arkadaşlar? İşi yapan başka, öznem başka oluyordu. Şimdi işi aile yapıyor ama öznem çocuk. Yetiştirilir. Kim yetiştirilir? Çocuk. Öznem burası. Ama işte sözde özne. Çünkü işi yapan değil. Yani sözde özneden şöyle bir şey çıkartabiliriz. Hani lafta özne. Hani lafta anne babasınız veya lafta öğrencisiniz diye kullanırız ya günlük hayatta. Bu da lafta özne gibi bir durumdur arkadaşlar. Yani özne gibi orada duruyor ama aslında işi yapan başkası özne gibi orada cümlede durmuş, duruyor anlamı var. Şimdi bunu da ben buradan nasıl çıkardım? Örtülü özne olduğu için sağ olsun bana tüyo verdi. Ben de orada aslında çocuğun gerçek özne değil örtülü özne olması, sözde özne olması gerektiğini anladım. Eğer bir cümlede de sözde özne varsa buranın da edilgen bir fiil olması gerektiğini anladım ve cümlemi düzeltmiş oldum. Ee, burada da anlatım bozukluğu çatı uyumsuzluğundandır dedim. Şimdi asıl daha çok çıkan bir örneğe bakalım. Şu alttaki örnek arkadaşlar. Konu döndü dolaştı, körfez olaylarına getirildi. Şimdi döndü etken, dolaştı etken. Niye etken diyorum? Çünkü edilgenlik eki yok. Döndü fiilinden sonra L veya N yapım eki getirirseydim, dolaştı fiilinden sonra L ve N yapım ekinden birini getirseydim orayı ben edilgenlik yapabilirdim. Ama bakın çok güzel döndü, dolaştı, dolaşmak, dönmek fiillerine çekim eki gelmiş, devam etmişler. Burada bir edilgenlik yok. Ama ikinci cümleye bakıyorum. Körfez olaylarına getirildi. Ben Yani ilk cümlede etken kullandıysam bozulmaması için ikinci cümlede de etken kullanacağım. Veya ikisinde de edilgen kullanacağım. Konu döndürüldü, dolaştırıldı, körfez olaylarına getirildi deseydim. Çünkü şurası edilgen çatılı, bakın getirildi. İşi başkası yaptı. Sıkıntı yoktu. Konu döndü dolaştı, körfez olaylarına geldi deseydim e, gene sıkıntı yoktu. Ama ben birini etken kullanmışım, birini edilgen kullanmışım. İşte bu cümlelerde de bozukluk olmuş. Yani birbirine uyum sağlatmamız gerek arkadaşlar. Ya hepsi etken olacak e, fiillerin, ya hepsi edilgen olacak. Cüm, e, durum budur. Evet, çatı uyumu da bu şekildeydi. Gelelim olumluluk, olumsuzluk uyumuna. E, aslında özne yüklem uyumunda birazcık değindim. Bir önceki özne yüklem uyumundan önceki konuda. Şimdi detaylıca anlatmış olacağız. İyi de olacak. Şimdi arkadaşlar kimi kelimeler vardır. Ee, olumlu veya olumsuz anlam taşır. Yani kimi olumludur, kimi olumsuzdur. Bu sözcüklerden biri özne olursa arkadaşlar yüklem de ona göre ya olumlu olmak zorundadır ya olumsuz olmak zorundadır. Yani öznemi olumlu anlam taşıyan bir şey yapıp yüklemimi olumsuz anlam taşıyan bir şey yaparsam anlatım bozukluğu yapmış olurum. Evet, şimdi nasıl oluyor bu olumluluk olumsuzluk ona bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın her ve hep, şunlar benim anahtar kelimelerim olsun. Bu kaynaklı sözcükler olumludur. Yani bunlar özne olduğunda yüklemin de olumlu olması gerektiğini söylerler. Olumludur. Bakın hepsi mahzun mahzun gözümüzün içine bakıyordu. Hepsi bakmıyordu deseydim yanlış yapmış olurdum. Çünkü hepsi olumlu bir öznedir. Ee, bakıyordu da olumlu olduğuna göre burada bir bozukluk söz konusu değildi. Yüklemi olumsuz yapsaydım ama iş karışacaktı. Her insan, bakın yine her var. Ee, olumluluk gösteren bir özne. Her insan bu dünyaya sevmek için gelmelidir dedim. Yine bir sıkıntı yok. Çünkü yüklem de olumlu gitti. Gelmemelidir deseydim arkadaşlar ne olacaktı? Anlatım bozukluğu olmuş olacaktı. Evet. Şimdi gelelim olumsuz e, özellik taşıyan öznelere. Burada da arkadaşlar anahtar kelimem hiç. Şimdi bir şeye hiç diyorsam yok. Zaten bakın olumsuz anlam. Hiç kimse gelmedi dersem yani kimse yok anlamı. Ama herkes geldi deseydim bir sürü insan var anlamı çıkacaktı. Yani olumluluk veriyor gördüğünüz gibi. Ama hiç dediğimizde olumsuzluk anlamı verdiği için yüklemim de olumsuz olmalı. Şimdi baktığımda arkadaşlar hiç kimse bakın onun kadar güzel şiir okuyamaz. E, yüklem de olumsuz olduğuna göre var mı bir sıkıntı? Yok. Hiçbiri yine olumsuz özne, inan ne istediğini bilmiyor derken olumsuz özne, e, olumsuz yüklem devam ettim. Sıkıntı yok. Bakın bu cümleleri şöyle kurayım. Hiç kimse onun kadar güzel şiir okur desem zaten bakın bozuldu. E, hiçbiri inan ne istediğini bil, biliyor desem Bakın yine bozuldu. Zaten cümle kabul etmiyor arkadaşlar. Ee, burada da dikkat edelim olumluluk, olumsuzluk uyumuna. Evet. Gelelim nesne ve tümleçlerle ilgili anlatım bozukluğuna. Gerektiği halde herhangi bir tümlecin cümlede kullanılmaması ya da gereksiz kullanımı anlatımı bozuyor. Şimdi burada cümlenin ögelerine hakim olmamız gerekiyor ki bu konuyu yapalım. Yani cümlenin ögelerinde nesne e, hangi sorularla bulunur? Cümlede nesne nasıl bulunur? Dolaylı tümleç nasıl bulunur? Zarf tümleci nasıl bulunur? Bilmemiz gerekiyor. Yine şöylece kısa bir hatırlatalım ama konuya mutlaka hakim olalım arkadaşlar. Kiralayacağımız eve baktık ve çok beğendik. Şimdi arkadaşlar e, burada iki farklı cümle var. Bakın, kiralayacağımız eve baktık ve çok beğendik. Genellikle bu e, öge eksiklikleri böyle sıralı veya bağlı cümlelerde meydana gelir arkadaşlar. E, birinde kullandığım dolaylı tümleç ikincisine uymayabilir. İkincisinde farklı bir cümle kullan, e, kelime kullanmak zorunda olabilirim. Böyle durumlarda öge eksikliği oluyor. Bakın, baktık yüklem. Kim baktı? Biz. Biz neye baktık arkadaşlar? Kiralayacağımız eve baktık. Şu kısım dolaylı tümleçtir. Şimdi burada bir sıkıntı yok. İlk cümle tamam, güzelce ayırdım. Zaten mevzu ikinci cümlede başlar genellikle. Çok beğendik. Kim beğenmiş? Biz beğendik. Ben özneyi ortak kullanabiliyor muyum? Evet. Bunda bakın bir sıkıntı yok. Biz beğendik, biz baktık. Tamam. Ama burada ortak kullanamadığım bir durum var. Ben bir şeyi beğendim arkadaşlar. Neyi beğendim? Kiralayacağımız evi beğendim. Ee, ben burada belirtiyorum ama cümlede kullanmıyorum. Burada ben nesneyi eksik bırakıyorum arkadaşlar. Sanki şu kiralayacağımız eve kısmı onu anlatıyormuş gibi geliyor, değil mi? Ya zaten kiralayacağımız eve dedik, hepimiz anladık, ne önemi var demeyelim arkadaşlar. Burada e, eve şeklinde, kiralayacağımız eve şeklinde ikinci cümlede de kullansaydık sıkıntı yoktu. Ama <clears throat> bu kiralayacağımız eve kısmı benim işimi görmüyor arkadaşlar. Benim işimi gören ne? Nesne. Kiralayacağımız evi çok beğendik. Doğru cümle budur. E orada da nesne eksikliği söz konusu olmuştur arkadaşlar. Evet. Kardeşini yolda gördü. Evet. Bir cümlemiz bu. Gördü yüklem. Kim gördü? O. Kimi gördü? Kardeşini. E, gördüğünüz gibi nesne. Nerede gördü? Yolda dolaylı tümleç. Ögeleri ayırdım. Bir şeyler söyledi. Evet. Söyledi yüklem. Kim söyledi? O. Özne e, ortak, sıkıntı yok arkadaşlar. İkinci cümlede özne eksikliği diye bir durum söz konusu değil. Ama şöyle bir durum var. Kime bir şeyler söyledi? Bakın. Kardeşine.
Kardeşine. Şuradaki kardeşini kısmı bakın nesneydi. Ama ben burada kardeşini diye kullanamıyorum. Yeni bir kelimeye ihtiyacım var. O da kardeşinedir arkadaşlar. O da dolaylı tümleç olarak kullanılır. Ama bu cümlede ne eksikmiş o zaman? Dolaylı tümleç eksikliği varmış. Ha, kardeşine de demeyebilirsiniz, ona da diyebilirsiniz. Yani uygun zamiri de kullanabilirsiniz. Ama yeter ki dolaylı tümleç göreviyle kullanın. Geçen yıllar bize ne getirdi, ne götürdü hiç düşündük mü? Ne getirdi? Kime? Bize. Kimden götürüyor arkadaşlar? Bizden ne götürdü? Bize getirdi ama bize götürdü diyemiyoruz. Bizden ne götürdü? Yine bir dolaylı tümleç eksikliği var. Onu tanıyorum ve güvenmiyorum. Onu tanıyorum. Kime güvenmiyorum? Ona güvenmiyorum. Bakın ne eksik? Yine dolaylı tümleç eksik arkadaşlar. Mevzu bundan ibaret. Evet, e, konumuzu bitirdik arkadaşlar. Yine bir slaytı bitirdik. E, umarım faydalı olmuşumdur. E, diğer slaytlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.